Bir daha sormayacağım. Çok iyi bir beyin çürümesi mi, nadir eşya mı?
Beyin çürüğü istiyorum.
Sus! En iyi beyin çürüğünü istiyorum. Mümkünse en pahalısını.
Tebrikler Karen, yeni bir Meoval kazandın.
Tamam, ben de süper nadir gizli eşyayı alırım. Bu çöpten bile kötü.
Bu ögeyle diğer oyuncuları boyayabilirsin ve aynı renkte beyin çürüğüne sahip olacaklar.
Çok ilginç. Bu kırmızı halı şaka mı yapıyor? Bir saattir buradayım ve sürekli çöp alıyorum. Hey John, çözümü buldum. Artık tüm Tanrı'nın beyin çürüklerine sahip olabilirsin. Teşekkürler Bacon.
Kronos'un tekrar Brock ve Freiburgo'yu çaldığına inanamıyorum.
Hey Dexter, sana yardım edebilirim. Artık tüm gizli beyin çürüklerine sahip olabilirsiniz.
Teşekkürler dostum. Bir adım daha atma. Hemen rengimi değiştir. Şimdi sadece özel beyin çürüklerini istiyorum.
Hepsi bitti. Artık sadece sıradan beyin çürükleri alabilirsin.
Ne? Hemen rengimi değiştir. Seni fakir.
Bugün modum yok.
Bacon, seni yok edeceğim. Senin oğlu.
Oyunumda kötü kelimeler yeter.
Bacon, o çok nadir eşyayı nereden buldun?
Kanalın özel üye videolarının sırlarını çözdükten sonra başardım.
Bu eşyaya sahip olmak istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.